Gelmeyeceksiniz sandım.
Ama geldim.
Yani burada böyle ayaküstü bir tuhaf oldu. Bir yere mi otursaydık acaba?
Hiç gerek yok. Fazla vaktini almayacağım zaten.
Benimle ne konuşacaksınız gerçekten merak ettim. Yani ben konuşmak için şirkete gelebilirdim.
Ama ben böylesine uygun gördüm.
Mesele önemli ama sadece ayaküstü konuşacak kadar öyle mi? Enteresanmış. Buyurun sizi dinliyorum. Ne sormak istiyorsunuz bana?
Şu otelin yeni ortağı. Adnan hep vekil ortakla görüşmüş. Gerçek sahibiyle hiç yüz yüze gelmemiş. Bu şahıs bana biraz şüpheli geldi. Adnan bu konuyla ilgili seninle bir şey paylaştı mı?
Bunun için buraya kadar zahmet etmenize gerek yoktu. Bir telefon açmanız yeterliydi. Ben şirketten ayrıldıktan sonra oldu o mevzular. Bir bilgim yok.
Adnan'la her zaman özel bir bağım vardı. Belki sana söylemiştir diye düşündüm.
Yani sizin karı koca bağınız benden daha güçlü ama gidip kendisine soramıyorsunuz. Enteresan. Adnan amca beni sever tabii. Ama öz evlatları kadar değil. Siz bu soruyu çocuklarınıza sordunuz mu?
Bazen insan öz evlatlarına bile bir şey söyleyemeyebiliyor. Dedim ya, Adnan'la aranızda hep özel bir bağ vardır.
Ne gibi bir bağ olduğunu düşünmüştünüz?
Vicdani bir bağ.
Seyisten dolayı o. Kimse emanet bir yetime sırlarını dökmez.
Ama emanet bir yetime şirketin genel müdürlüğünü verebiliyor. Hı? Neyse. Bu konu aramızda konuşulmamış farz edelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yaşadığımız her güzel anı ortak ettin. Gayrimeşru oğlum. Yıllarca sakladım benden. Feraye. Feraye'nin oğlu. Seni sevdiğim güne de, seni gördüğüm güne de lanet olsun. Lanet olsun.
Kalp Yarası A T V'de.